Bazen düşünüyorum da kendi kendime. Biliyor musun? Sen benim mucizemsin. Nasıl da sakladın kendini içimde büyürken. 5,5 ay gibi uzun bir süre. Ne doktorlara göründün, ne hemşirelere. Duyunca kulaklarıma inanamamıştım. Bu minik adam 5,5 aylık olmuş. Neredeyse gelmek üzere demişti doktorum. Eve nasıl geldiğimi bilmiyorum. Hem çok sevindim, hem üzüldüm. İki tane küçük çocukla nasıl başa çıkarım diye düşündüm. Allah büyük, vardır bunda da bir hayır dedim. Ben içimdeki varlığına yeni yeni alışmaya çalışıyordum ki, abinin doğum gününde apansız çıkıp geldin. En güzel doğum günü hediyesi oldun. Gelişin bile öyle güzeldi ki, hiç canımı acıtmadın, hiç üzmedin. Nasıl olduğunu bile anlamadım. Evet, çok farklıydın. Her şeyinle mucizevi bir şekilde girdin hayatımıza. Sana bakarken hep içim titrerdi biliyor musun? Çok korkardım. Başın hep dimdikti. Kim olursa olsun karşındaki asla boyun eğmezdin. Küçücük bir çocuğun her şeyi bilmesi, kendisine olan özgüveni, bazı olayları anne ben bunu daha önce yaşadım, sonu böyle böyle olacak demen. Bunlar normal şeyler değildi. Evet, sen bize hayatı acısıyla, tatlısıyla öğretmek için gönderilen güzel bir melektin.
Hayatımıza girişin nasıl ani olduysa gidişin de öyle oldu. Her zaman hazırlıksız yakaladın. Bir onur girdi hayatımıza. Renklendirdi, şekillendirdi. Çok güzelleştirdi dünyamızı. Tatlı bir esinti gibi dokunup geçti. Şimdi de çok farklısın. Ama artık ben de farklıyım. Çok iyi biliyorum ki gökyüzünde parlayan bir yıldızım var. Cennette mis gibi kokan bir gülüm var. En güzel duam, bana en yakın olan, yüreğimde saklanan, en zor zamanlarımda anne ben seninleyim, dayan der gibi rüyalarıma gelen güzel melek. Seni çok seviyorum. Nerede olduğunu, nasıl olduğunu, kimlerle olduğunu biliyorum. Seni bal gözlerinden öpüyorum. Canım oğlum, güzel oğlum. Seni çok özlüyorum.